Selamlar. Bugün CODA MOTOVORE build'ini inceleyeceğiz. Statü biriktirdiğimiz düşmanlara birinci yeteneği kullanıyoruz. Slam, düz vuruş gibi vuruşlar tamamen etkisiz. Condition Overlord'u çalıştırdığınız her vakit eksi iki milyar hasar göreceksiniz. Demo bosslarına iki yüz elli metre civarı hasar atacaksınız. Oynanışı fazla kolay ve tekli hedef çoklu hedef. Ne isterseniz o şekilde oynayabiliyorsunuz. Warframe. Kullervo CODA MOTOVORE için ideal bir Warframe. Birinci yeteneği ağır atak animasyonunu sağlarken bir yandan yüzde dört yüz kritik şans sağlıyor. İkinci yeteneği aşırı koruma almak için kullanıyoruz. Üçüncü yeteneği düşmanları birbiri arasında bağlayıp hasarı alan hasarına çevirmek için kullanıyoruz. Dördüncü yeteneği enerji ve hasar arttırması için kullanıyoruz. CODA MOTOVORE, Impact, Slash ve Puncture modları bu silahta fazla statü verecek şekilde çalışıyor. Silahın kendisine Impact statüsünü ekliyoruz. Slash Impact karışık build'lerde yapılabilir. Fakat amacımız ek hasar bonuslarıyla devasa hasarlar görmek. Crescendo Arcane'ini Vazarin ile düşmanları ortaya çekip X tuşuna basarak toplu suikast ile kasıyoruz. Compressa. Fazla bir olayı yok. Statü biriktirmek içindir. Statü için en iyi silahtır kendisi. Vulpa Phyla. Primed Pack Leader yakın dövüş sayesinde sürekli çalışan bir mod. Martyr Symbiosis, Primed Pack Leader'dan alınan Overguard ile sınırsız şekilde çalışıyor. Yoldaşımız her Overguard aldığında sizi ölümsüz yapar ve ölmez. Build bu kadardı. İttifak sunucumuza katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere.